Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir Brawl Stars videosuna daha hoş geldiniz. Bugün Rico'yu 650 kupa yapacağız. Evet. Rico zaten seçilmiş. Arkadaşlar, istediğiniz oyun modlarını da yazabilirsiniz. Mesela savaş topu, sıcak bölge gibi, elmas kapmaca gibi oyun modlarını yorumlara yazabilirsiniz ve bu oyun modlarını bizden çekmemizi isteyebilirsiniz ve farklı oyunlar da isteyebilirsiniz. Mesela eFootball, Goat Simulator, sonra işte Call of Duty falan. Başka sadece Brawl Stars istemiyorsanız ve başka videolar da çekin diyorsanız yorumlara yazın hangi oyunların videolarını çekelim. Arkadaşlar daha fazla Brawl Stars videosunun gelmesi için kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Bu videomuz çok uzun olmayacak maalesef. Çünkü daha 4. videomuz. Belki bir 10. videolarda falan 15 dakika gibi rakamlara çıkartabiliriz. Ama şu an daha yeni yeni video atmaya başladığımız için biraz düşük olacak video süreleri. Onun için kusura bakmayın. Arkadaşlar videoda neden Yağız yok derseniz ben bugün köye geldim. Yağız da Edirne'de. Onun için Yağız yanımda yok şu anlık.
Arkadaşlar, arkadan başka sesler gelirse öncelikle özür dileriz. Çünkü evde ailemle yaşıyorum. Tek yaşamadığım için arkadan bazı konuşma sesleri veya makine sesleri gibi sesler gelebiliyor arkadan. Onun için öncelikle özür dilerim. Hop ya, al bismillah. O da bize verdi. Kaç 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 kaç. İnşallah o değil. Allah, bütün yaptığım iyilikleri bana göster. Lan iyi bol. Hangi? Bekle. Arkadaşlar, karşımıza gelsin. Al bismillah yapacağız. Şöyle bir tane al bismillah at deyip atsak var ya. Godzilla. Godzilla uy. Al bismillah. Çok az değdi. Hadi. Uy, adam iyi oynuyor. Ama Dynamike sıkıntı bizim için. Dynamike'ın ölmesi iyi oldu yani. Bizi dondurup öldürebilirdi mesela.
Bunları nereye koyayım? Ha? Yok.
Görüşürüz arkadaşlar. Yarın yeni video yolda.